Herkese merhaba. Hepimiz seyahat etmeyi seviyoruz. Ancak dünyayı keşfederken görmek isteyeceğiniz bazı şeyler var. Bunlardan biri elinde mızrakla ya da ucu zehirli sıvıya batırılmış bir okla ya da korkunç bir maskeyle size doğru koşan insanlar görmektir. Sıkı durun çünkü dünyada bunun gibi bir sürü şey var. Hint adalarında izole bir şekilde yaşayan gruplardan Filipinler'deki küçük topluluğa, işte karşınızda asla karşılaşmak istemeyeceğiniz dünyadaki en korkutucu kabileler. Sentinels kabilesi. Andaman ve Nikobar adaları ile ilgili kötü şeyler duymamış olabilirsiniz. Ancak size çok önemli bir şeyden bahsetmeme izin verin. Bu adalar genelde birçok yerel topluluğa ve dini sebeplerden diğer topluluklardan uzaklaşmış yerlilere ev sahipliği yapıyor. Sentinels kabilesi de bunlardan biri. Sentinels kabilesi, Sentinel Adası'nın kuzeyinde, Bengal Körfezi'nde yaşıyor. Ancak yakınlarda bulunan diğer kabilelerin aksine Sentinels kabilesi üyeleri dış dünyayla ilişki kurmayı reddetmeye devam ettiler. Bu insanlar kendilerinden olmayan kişileri dışarıda tutmaya o kadar kararlılar ki yabancılara karşı düşmanca tavır sergileyebilecekleri ve hatta adaya gelen ya da yaklaşan kişileri öldürebilecekleri bile biliniyor. Eğer burada öldürülürseniz bu konuda yasal anlamda hiçbir şey yapılamaz. Çünkü bu insanlar zaten özellikle agresif bir kabile grubu olarak tanımlanıyor. Bu da yakınlardaki devletlerin bu kabileleri korumaya kararlı olduğu anlamına geliyor. Sizi uyaralım. Yakın zamanda size garip görünen adalara gitmeye kalkışmayın. Bu kabileyi daha da korkutucu yapan şey bu kabilenin kaç üyesi olduğunun bilinmiyor olması. Yetkililer 15 ila 500 kişinin bu kabileye üye olduğunu düşünüyor. Ancak bu sayılar sadece tahminden ibaret. Turistler devamlı olarak adaya izinsiz bir şekilde girdiği için kabile üyeleri düzenli olarak ellerinde silahlarla adada devriye geziyor ve istenmeyen misafirleri kovuyor. Bu adada fotoğraf çekmek de yasak. Ancak eminim bunu siz de tahmin etmişsinizdir. Genelde dışarıdan gelen yabancıları öldüren kişiler olay anında fotoğraflanmak istemezler. Suri kabilesi. Suri kabilesi eşi benzeri olmayan inanç sistemleri sayesinde dünyadaki tüm kabileler arasında en büyüleyici olan kabilelerden biri. Diğer kabileler mutlu bir şekilde antik geleneklerini devam ettirirken Suri kabilesi yalnızca tanrılarını mutlu etmek istiyor. Evet, bu düşündüğünüz kadar olağanüstü bir durum. Suri kabilesi üyeleri geleneksel inanç sistemlerini devam ettirerek Tumu isimli gök tanrılarını onurlandırıyor. Ne var ki bu inanç sistemi bir din ya da bir kült değil. Kabile üyelerinin Tumu ile iletişim kurmaları yalnızca Komoro olarak bilinen aracıyla mümkün. Komoro'nun topluluğa yağmur ve doğurganlığı getiren köprü görevinde olduğuna inanılıyor. Genel olarak konuşmamız gerekirse Güneybatı Etiyopya'da 34.000 Suri kabilesi üyesi yaşadığı düşünülüyor. Bu, Suri kabilesinin listemizdeki en kalabalık kabile olduğu anlamına geliyor. Ancak bu insanlar da kendilerine göre tehlikeliler. Suri kabilesi üyelerinin komşularına, dağda yaşayan insanlara ve hükümet yetkililerine karşı agresif bir tavır sergilediği biliniyor.
Öyle ki yetkililer bu kabilede yaşayanların medenileşemeyecek kadar öfkeli olduğunu söylüyor. Kabiledeki insanların sinirini bozmayacak olanlarımızın bile bu insanlarla mesafesini koruması gerektiğini söylememiz gerek. Batak halkı. Palawan'ın kuzeydoğusunda yerlilerden oluşan küçük bir grup yaşıyor. Elbette bu insanlardan çok fazla yok. Ancak burada asıl odaklanmamız gereken konu popülasyon değil. Batak halkı antik zamanlarda da vardı ve o zamandan beri yaşam tarzları çok fazla değişmedi. Batak halkı antik zamanlardan beri Puerto Princesa City'nin sahil şeridindeki nehir vadilerinde yaşıyor. 1990 yılında yapılan nüfus sayımına göre dünyada Batak halkından yalnızca 450 kişi kaldı. Ancak sayımın 30 yıl önce yapıldığını düşünürsek bu sayı şu an için doğru olmayabilir. Öncelikle Batak halkı göçebe bir topluluktur. Ancak yerel hükümet bu insanları küçük köylerde kalmaya zorladı. Bugün Batak halkı avcılığın ön planda olduğu bir hayat tarzına sahip. Gerekli durumlarda da tarımla uğraşıyor ve ticaret yapıyorlar. Bu insanların doğadan ve ormandan topladıkları nesnelerle sanayiden çıkan ürünleri değiş tokuş ettikleri biliniyor. Ancak bu insanların hangi sanayi ürününü aldığı tamamen hayal gücünüze kalmış. Ben bu insanların Oreo aldığını düşünmüyorum. Günümüzde Batak halkının azalan orman kaynakları sorunuyla yüz yüze olduğu biliniyor. Ve yakınlarda artan madencilik bu insanların doğal ortamda hayatta kalma şansını daha da azaltıyor. Bu durum topluluğu daha da çaresiz bırakıyor. Ve tabii ki bu insanlar daha da tehlikeli oluyor. Distada kabilesi. Korubu olarak da bilinen Distada kabilesi, Brezilyalı yerli insanların oluşturduğu bir kabiledir ve bu insanlar hakkında hala çok az şey biliyoruz. Aslında bu insanlar hakkında bilinen şeylerin çoğu bir Brezilyalı kaşif olan Sidney Poiselo'nun çalışmalarına dayanıyor ve açıkçası bu bilgiler bile insanı korkutmaya yetiyor. Poiselo, Ekim 1996'da ilk kez bu kabileyle iletişim kurdu. Bugün, yani neredeyse 30 yıl sonra, dünyada çok az sayıda kalmış olan Distara kabilesi üyeleri modern toplumların yanında izole bir şekilde yaşıyor. Bu topluluğun bilinen ruhani ya da ilahi gelenekleri yok. Ancak kabile üyeleri etraflarındaki diğer insanlarla şiddetli çatışmalara girebiliyor. Şiddetli derken hiç abartmadığıma emin olabilirsiniz. Distada kabilesi silah olarak sopa kullanmayı tercih ediyor. Ancak davetsiz misafirleri alt etmek için zehirli ok fırlattıkları da biliniyor. Dolayısıyla eğer Brezilya'da Amazon havzasını keşfetmeye karar verirseniz dikkatli olmanızda fayda var. Distada kabilesinin toplamda kaç üyesi olduğu bilinmiyor. Ancak kabileden bir kadının grup içinde yaşanan bir şeye canının çok sıkıldığı ve grubu bölmeye başladığı biliniyor. Bu bölünen grubun yaklaşık olarak 23 kişiden oluştuğu düşünülüyor. Her şeyi düşündüğünüzde bu hiç de fena bir sayı değil.
Kujareno Kabilesi. Bu video yardımıyla Amazon yağmur ormanlarında çok fazla yerli kabile yaşadığını öğreneceksiniz. Maşkopiro olarak da bilinen Kujareno kabilesi aktif olarak yerli olmayan insanlardan kaçan ve avcılıkla geçinen bir topluluk. Bu yüzden de sürekli tetikteler. Kabilenin çoğu 1984 yılında özel askeri ekipler tarafından katledildikten sonra Kujareno kabilesi Amazon yağmur ormanlarının uzak bir noktasında yeniden güvenli bir alan kurdu. 21. yüzyılın gelmesiyle kabiledeki insanlar sık sık görülmeye başlandı. Bu yüzden gazeteciler ve benzer medya çalışanları kabiledeki üyelerin fotoğraflarını çekmeye başladılar. Kujareno kabilesi üyeleri yerel doğadan olmayan insanlarla karşılaşmamak için ellerinden geleni yapıyor. Ancak dış dünyadan gelen insanlarla karşılaştıklarında da bu karşılaşma pek iyi sonuçlanmıyor. Birkaç insan göğsünden bambu uçlu oklarla vurulmuş halde bulundu. Bu Kujareno kabilesiyle karşılaşmanın bir sonucuydu. Neyse ki bu tarz karşılaşmalar çok nadir yaşanıyor. Yerel Peru hükümeti insanların Maşkopiro üyeleriyle iletişim kurmasını yasakladı. Ayrıca hasta kişilerin buradaki insanlarla ilişki kurduğunda kabile üyelerini de hasta edebileceğinin ve bunun çok riskli olduğunun altı çiziliyor. Çünkü kabile üyeleri birçok hastalığa karşı bağışık değil. Ayrıca biliyorsunuz ki biz yabancıların da bambu uçlu oklara karşı bir bağışıklığı yok. Akuntsu kabilesi. Bir kez daha Brezilya'nın vahşi doğasına gidiyoruz. Akuntsu kabilesi işte burada yaşıyor. Ne yazık ki Akuntsu kabilesi yaşanan bir takım talihsiz olaylar yüzünden dünyadaki en küçük kabilelerden biri. Ve bu kendilerini korumak için her şeyi yapmaya hazır oldukları anlamına geliyor. 1980'li yıllarda büyükbaş hayvan yetiştiren Brezilyalı çiftçiler bu kabilenin neredeyse bütün üyelerini öldürerek korkunç bir katliam yaptı. Bugün yalnızca 4 Akuntsu kabile üyesi yaşıyor. Bu da Akuntsu insanlarının dilinin ve kültürünün yakında öleceği anlamına geliyor. Bildiğimiz kadarıyla Akuntsu kabilesinin üyeleri dış dünya ile iletişim kurmaktan kaçınmaya çalışıyor. Ancak bu insanlarla karşılaşmayacağınızın bir garantisi yok. Eğer bu insanlardan biriyle karşılaşırsanız ya da bu insanlardan birini tedirgin ederseniz oradan kaçamayabilirsiniz. Yine de bu insanlarla arkadaş olabilirsiniz. Tarihsel olarak Akuntsu kabilesinin üyeleri beyaz kolonicilerden silahlı çiftçilere kadar herkesle agresif bir ilişki kurma eğiliminde. Dolayısıyla bu insanlar yaşam tarzları için kanlarının son damlasına kadar savaşacaktır. Ve bu noktada kendi güvenliğiniz için bu insanlardan uzak durmak en iyisidir. Yani silahlı çiftçilerden sonra kameralı bir turisti alt etmek bu insanlar için çantada keklik olacaktır. Mursi kabilesi. Mursi kabilesi ya da kendi tabiriyle Mun kabilesi, Etiyopya'da yaşayan büyük bir kabiledir. Kabile üyelerinin çoğu Güney Sudan sınırına yakın bir yerde yaşıyor. Bu kabilenin o kadar büyüleyici ve eşsiz bir kültürü var ki, bu kültüre inanmak için onları canlı canlı görmeniz gerekir. 2007 yılında yapılan çalışmalara göre Etiyopya'da 11.500 kabile üyesi yaşıyordu. Ayrıca Mursi kabilesinin yaşadığı yer bölgedeki en izole bölgelerden biri.
Çünkü buranın etrafı diğer Afrikalı kabilelerle çevrili. Elbette ki diğer kabilelerle bu kadar yakın ilişkide olmak bölgedeki gerilimi arttırıyor. Aslında ilahi gök tanrısı Tanvi ile iletişim kurup kabileyi diğer toplulukların saldırısından korumak, Komorov olarak bilinen rahibin ya da şamanın işi. Yani en azından öyle olduğu söyleniyor. Mursi kabilesi kendisini dış dünyaya çok iyi tanıtamamış olabilir. Ancak canlı kültürleri reddedilemez şekilde etkileyici ve genel olarak agresif tavırlar sergilemedikleri bilinse de bu insanların evlerine girmekten kaçınmanız daha iyi olacaktır.